Evet. <laughs> Geri geldim. Çabucak toparlanacağız. Evet, görünmez bir kordon demiştim. Ee, göbek deliğinden. Ee, nasıl anne karnında anneye bağlıyken o kordonla e, astral bedenimize bağlıyız diyebiliriz. Yani e, üst benliğimize bağlıyız. O yüzden burayı aktive etmek ve nefes e, o kısmı çok hissedebiliyoruz. Dolayısıyla burayı aktive ettiğimizde aslında biz e, o ışık bedenimize giriş alıyoruz. O yüzden burası çok önemli. O yüzden aktive ediyoruz her seferinde. Şimdi omurgayı dikleştirelim. Gözleri kapatalım. Bu kısımda ekrana bakmanız gerekmiyor. Artık yavaş yavaş içeri doğru dönmeye başlıyoruz. Nefesini hisset önce burun deliklerinde ve bedene nasıl dolduğunu, özellikle de, özellikle de bu çalışma için karın bölgesine nasıl dolduğunu hisset. Sonra nasıl boşaldığını, pompa nefes yapacağız. Kapalabhati, ki burada nefes verişler aktif, alışlar pasif. Başlayalım. Siz hazır hissettiğinizde derin bir nefes al önce. Son üç tane pompa. Çok güzel. Nefes al burundan, şimdi doldur karna. Demin açtığımız o yanlara kadar girdiğini hisset bu nefesin. Karnın sağ sol yanı, hatta göğüs kafesine kadar. Bırak şimdi nefesi, boşalsın. Tekrar rahat nefes al. İkinci tura hazırlanalım. Bu sefer biraz daha da uzun gideceğiz. Bu pompaları biliyorsunuz eğer daha önce katıldıysanız kendi temponuzda, kendi istediğiniz, iyi hissettiğiniz sıklıkla tekrar edin.
Son üç tane. Üç, iki, bir. Şimdi nefes al. Önce bırakalım bu nefesi. Bu turda, ikinci turun sonunda isteyenler şimdi aldıkları nefesi doldurup tutabilirler. Rahat hissettiğiniz oranda, rahat hissederek tutmanız önemli. Ve nefesi tutarken de bu sefer karından al dikkatini, yukarı çek, iki kaşın ortasındaki alana getir. Nefes içeride tutuyorsun ve zihnin iki kaşın ortasına bütün dikkatinle odaklı. Şimdi yavaşça boşalt nefesi. Dinlen bir iki nefes. Karın merkezi, ateşin, ışığın merkezi, fiziksel gözle göremediklerimizi görmemizi sağlıyor. Bu üçüncü gözün açılmasına yardımcı oluyor o akıllı ateş, akıllı ışık. İki kaşın ortasına odaklandığımızda aslında epifiz bezi var. Bu uyku düzenimizi, melatonin hormonunun salgılanmasını düzenliyor. Aynı zamanda meditasyonda o psişik alana, astral alana, bizim o boyuta geçmemizi sağlıyor. O yüzden buraya odaklanıyoruz. Üçüncü turu yapalım. Hazır hissettiğinde bu sefer biraz daha da uzun gideceğiz. Onun için tutturabildiğin, de devam ettirebileceğin bir ritim tuttur. Devam et pompaya. Bir şey hatırlatayım. Pompa yaptığın sürece dikkatin karın bölgesinde olsun. Oradaki ateşi düşün, hisset hatta ve onun körüklediğini, büyüttüğünü, o ateşin kor halinden canlı bir hale geldiğini hisset.
Son beş pompa. dört, üç, iki, bir. Bırak. Nefes al. Boşalt. Şimdi tutmak isteyenler nefesi tutmak için alsınlar. Eğer istemiyorsanız tutmak, rahatsız hissediyorsanız rahat, eforsuz diyafram nefesine geçebilirsiniz. Nefesi tutanlarla beraber zihnin bütün yoğunluğunu getir iki kaşın ortasındaki merkeze. Burası kumanda merkezi, zihnin merkezi. Epifiz beziyle çalışmaya başladığımız merkez. O hormonun dengelenmesini de sağlıyoruz. Sirkadyen ritmi tutturan, düzenleyen küçücük, minicik bir bez. Bırakabiliriz nefesi. Gözleri kapatabilirsin ve artık nefesin eforsuz, herhangi bir müdahaleye gerek duymadan rahat bir pozisyon al. Eğer pozisyonun rahat değilse rahat bir pozisyona geç. Bundan sonraki aşama bu üçüncü bölümünde çalışmanın. Artık iyice bütün dikkati içeri doğru alacağız. Nefesi kullanarak. Bunu nefesi hissederek yapıyoruz. Özellikle de nefesin burun deliklerine girişini hissedebilirsin. Serin havanın burun deliklerinden girişini hisset. Sonra çıkışını. Bunu birkaç tur siz hissederken ben izleyeceğimiz yolu anlatayım biraz. Nefes fiziksel olan kısmı akciğerlere doluyor. Nefesi yöneten enerji, bazen prana diyoruz ona, bazı gelenekler chi, ki diyor. İsimler önemli değil ama nefesi yöneten ve demin aktive ettiğimiz karındaki o akıllı kısmı burun deliklerinden iki kaşın ortasındaki noktaya doğru geliyor. Ve nefes verişlerde aynı yoldan geri gidiyor, burun deliklerinden dışarı. Şimdi o yolu izlemeye başlayalım.
Ekrana bakmak gerekmediği için gözleri kapat ve nefesin bu yolunu izle. Beyninin o sırada ne yaptığı önemli değil. Önemli değil derken onu görmemezlikten geliyoruz anlamında demiyorum bunu. Ona müdahale etmeye gerek yok. O anlamda önemli değil. Nefesi izlemeye devam edebiliriz. Düşünceler, hisler uyanabilir. Bunların gelip geçici olduğunu biliyoruz. Hiçbirine takılıp daha fazla enerji vererek beslemiyoruz. Yaptığımız şey nefesin yoluna odaklanmak, prananın yoluna odaklanmak. Bunu nefesi hissederek, hatta nefesin o rahatlatıcı sesine odaklanarak yapabiliriz. Her nefes alışın sesi so sesine benziyor, so. Verişler ham gibi, yumuşacık. So, ham sesine benziyor nefesin alış ve veriş sesi. Bu yolu izlerken bir müddet sonra sadece bu noktada, iki kaşın ortasındaki noktada kalabilirsin. Yeterince güçlü bir e, alan oluştuysa lütfen kal orada. Burası en başta bahsettiğimiz gibi astral e, dünyaya, bir üst boyuta, kendi ışık varlığımıza geçiş noktası. Buradan içeri girebilirsin. Nefesini izlemeye Soham sesiyle beraber devam et.
Düşünceler alıp götürdüğünde bedenini hisset, oturduğun yeri tekrar hisset, bedene geri dön, nefese geri dön, nefesin yoluna geri dön.
Bu alanda istediğin kadar, dilediğin kadar kal. Eğer çalışmayı kapatmak istiyorsan elleri kalp merkezinde iki göğsün arasındaki yere getir. Ve başını da yavaşça bu merkeze getir. Kalbin enerjisiyle, ki bu sevgi enerjisi, şefkat, empati, bütün bu enerjiyle zihnin enerjisini, demin aktive ettiğimiz güçlü enerjiyi birleştirelim. Varsa bir sankalpa niyet başta belirlediğin, onu tekrar et. Yoksa şimdi kurabilirsin bu niyeti. Çok teşekkürler. Namaste. Ben vakti olanlarla burada birkaç dakika daha kalmak istiyorum sorularınız için, yorumlarınız için. Onları duymak isterim. Ee, eğer ilk defa tanışıyorsak ismim Seher Peker. Ee, çok memnun oldum. <laughs> Ben de size iyi günler diliyorum. Çok teşekkürler. Var mı bir sorunuz bugün konuştuklarımızla ilgili anlaşılmayan bir şey? E, bu konular derin kuyu gibi, o kadar çok detay var ki aklı, yani bir şeye girince bir diğer e, soru belirebiliyor. E, zaten de böyle öğreniyoruz, böyle ilerliyoruz. Onun için lütfen çekinmeyin varsa aklınıza takılan bir şey. Ben çok teşekkür ederim. Fatoş, Fatma. <laughs> Teşekkürler Yasemin e, Biltir. Ses önemli. Ama en güzeli de o ses eğer sizi kendi iç sesinize yönlendirebiliyorsa o zaman çok etkili diyebiliriz. Çok güzel. Ee, Berna, bir renk hayal etmek istiyorum demişsin adeta. Her seferinde üçüncü göze odaklandığımda o istekten de, o isteği de bıraktığında aslında orada e, olan her neyse onun içine kendini bırakabilmek daha da ilerlememizi sağlayacak. Yani odaklandığımızda kendi istek ve arzularımızdan da e, kurtulmaya başladığımızda aslında daha çok giriş yapıyoruz kendi özbenliğimize, kendi ışık varlığımıza. E, Fatma sanıyorum Nurlu. Son anda açtıysanız hiç üzülmeyin. Çünkü kayıtlı olacak. Girip yapabilirsiniz birazdan. E, kayıtlı olacak I G T V'de, hatta e, ana profilde gözüküyor.
Arda, ben teşekkür ederim. Her gün kaç dakikayla başlayalım? Şöyle, ne kadar kısa sürüyor aslında ki başta bir beş dakika açıldık, sonra koptuk geldik, nefes herhalde on dakika. Yani beş on dakika arası çok iyi bir başlangıç. Ondan sonra ilerledikçe zaten e, bu çalışma derinleşiyor ve uzuyor istediğiniz kadar. Yani e, illa iki saat meditasyon yapmak gerekmiyor. E, on beş yirmi dakika kendim için söyleyeyim, benim için her zaman ideal oldu. Daha uzun yaptığımı da sadece hoca, yani bir çalışmaya gittiğimde, bir eğitime gittiğimde daha uzun yaptığımı bilirim. Onun dışında benimkiler hiç yirmi dakikayı geçmedi. Onu paylaşayım, belki bir referans olur ve ben <laughs> iki bin üçten beri e, çalışıyorum. Ya, yani yoganın alt seviyelerinden başlayıp, alt basamaklarından başlayıp meditasyona kadar o kadar sürdü. <laughs> Ama artık bu dönemde çok kısa sürüyor. Öyle zamanlar geçmesine gerek yok. Çünkü bir sürü insan bu çalışmayı yapıyor ve biz de birbirimize e, kolektif olarak bağlı olduğumuz için o yaratılan e, bilinç düzeyi biz çalışmaları yaptıkça e, artıyor ve bizim çalışmalarımız kolaylaşıyor. Böyle bir güzelliği var. Bu toplulukla yapmanın böyle etkileri var. Yani sadece bireysel etkileri yok. Bunun kolektif olarak da çok etkili. Sabah akşam yapabilirsiniz kesinlikle. Yapmalıyız. Evet, iyi olur. Yani ne kadar yapabilirseniz o kadar hayatınıza girer ve o kadar ilerlersiniz bu çalışmada Sinem. Hmm. Ve basit tutun, onu söyleyeyim. Yani karmaşık bir şey değil bu. Ee, sakin bir yer buluyorsunuz kendinize, oturuyorsunuz. Ondan sonra da nefesi buluyorsunuz. Sonra da e, yaptığımız gibi e, bir noktaya odaklanıyorsunuz. Bu genelde e, tercih olarak iki kaşın ortasındaki nokta olur. Epifiz bezi ile ilgili olduğundan e, o üçüncü gözü, fiziksel gözle göremediğimiz boyutumuzu, varlığımızı görmemiz için, yani sadece bu fizik beden değil, o boyuta odaklanabilmemiz için ya da kalbin enerjisi çok büyük, çok güzel, o yüzden e, oraya da odaklanabiliriz. Zihin kasını eğitmek için. <laughs> E, güzel, e, evet, etkili, yani çok güzel aslında bu, çünkü zihin aslında bizim hizmetimizde olmalı ama çoğumuz zihnin hizmetindeyiz. Bu düşünceler bize E, genelde de şartlanmışlıklardan, dışarıdaki e, şartlanmalardan gelen şeyleri fısıldadıkça inanıyoruz ve zihni kullanacağımıza zihin bizi kullanıyor, değil mi Sinem? O yüzden onu eğitmek için çok güzel. Çünkü biz aslında o zihin olmadığımızı biliyoruz bu çalışmaları yaptıkça. Bizim çok daha farklı bir varlığımız olduğunu biliyoruz ve o varlığa giriş yapıyoruz. Başka soru var mı? Galiba yok. Peki, e, tekrar çok çok teşekkürler katıldığınız için. Dediğim gibi kaçırdıysanız üzülmeyin. E, kayıtlı olacak. Gülay'ın fırçasından üçüncü göze getirdiğinizde gözlerimde ağrı oluyor. Bunu çok sık duyuyorum ben. E, o zaman çok fazla efor ve sık, sıkma var demek. O eforu yumuşatmak lazım. Üçüncü göze böyle zorla ya da fiziksel gözleri kullanarak odaklanmanız gerekmiyor. Onu söyleyebilirim. Üçüncü göze, yani iki kaşın ortasındaki alana sadece dikkatinizi ve nefesinizi. Nefes onun için çok güzel. Çünkü hissedebiliyoruz ya nefesi. Sadece nefesle buraya odaklandığınızda fiziksel gözdeki o ağırlık geçer. Çünkü eforunuzu yumuşatırsınız. Onun için en çok önereceğim ve en çok çok teşekkürler bu soru için. Çünkü çok söyleniyor. Sanki bu gözlerle, fiziksel gözlerle buraya bakmamız gerekiyor gibi. Öyle bir şey yok. Sadece nefesle gelebilirsiniz oraya. <laughs> Tamam, çok çok teşekkür ediyorum. Yine sorularınız olursa dediğim gibi her zaman bana yazabilirsiniz. Seher Peker ismim. Ee, görüşmek üzere. Namaste.